Toplumda ilerleyen yaşlarla birlikte ek hastalıklar ortaya çıkmakta ve bu ek hastalıklar kişilerin kan damar yapısını bozarak daha farklı hastalıklara da zemin hazırlamaktadır. Bu toplumda ilerleyen yaşla beraber karşımıza çıkan hastalıkların en başında diyabet dediğimiz şeker hastalığı ve yüksek tansiyon gelmektedir. Kişinin damarları uzun süre yıllarca yüksek şekere veya farkında olmadan yüksek tansiyona maruz kalırsa kişide birçok damar hastalıkları ortaya çıkmaktadır. Örneğin bu damar hastalıkları, bozuklukları kalbi etkilerse kişide kalp yetmezliği veya kalp krizi olarak karşımıza çıkabilmektedir. Veya eğer kişide böbrek damarlarını bozarlarsa bu böbrek yetmezliği ve sonrasında kişi diyalize mahkum olarak yaşayacaktır. Eğer hastanın beyin damarlarına giden damarlar bozulursa bu sefer kişide inme veya felç olarak hastaneye gitmektedir. Bunun yanında eğer bacak ve ayak damarları şeker hastalığına ve yüksek tansiyona bağlı olarak bozulursa da bu sefer ayakta yaralar açılmakta, iyileşmemekte ve dolayısıyla hastalarda amputasyon dediğimiz ayağın kesilmesi veya ekstremitenin kesilmesine neden olan sağlık sorunlarıyla karşılaşmaktadırlar. Bu hastalıklarda ilaç veya diğer tedavi yöntemlerinden fayda sağlanamıyorsa akla ağrı omurilik pili gelmelidir. Dünyada en çok bel ağrısından sonra kan dolaşımına bağlı bozuklukların tedavisinde ağrı pili uygulanmaktadır. Özellikle literatür bilgisi anlamında ağrı omurilik pilinin kan dolaşımını artına dair klinik ve literatür bilgisi oldukça güçlüdür. Bu nedenle bu hastalara uygulandığında yedi yirmi dört çalışan pil sayesinde damar duvarları hızlı bir şekilde açılır ve süreklilik sağlanır. Dolayısıyla hem ağrısı azalmış olur hem de o damar dolaşımı bozulmuş olan ekstremitenin kanlanması sağlanmış olur ve iyileşmeye hızlı bir katkı sağlar. Herkese ağrısız sağlıklı günler dilerim.